Bu dersimizde sünnet-i seniyeye tabi olmanın kıymeti hakkında konuşacağız. Üstad Hazretleri on birinci lem'ada şöyle diyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ferman etmiş. Men temesseke bi sünneti, kim benim sünnetime temessük ederse, inde fesadi ümmeti, ümmetimin fesadı zamanında felehu ecru mi'eti şehit, onun için yüz şehit sevabı vardır. Yani fesadı ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük etse yüz şehit ecrini, sevabını kazanabilir. İşte bize bir hazine. Yüz şehit sevabı kazanabiliriz. Tek yapmamız gereken şey Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sünnetine yapışmak. Bazı bedbahtlar Peygamberimizin sünnetini küçümsüyor, hadislerini inkar ediyor. Bu kişiye deriz ki, ey gafil, bak ne kaybediyorsun. Yüz şehit sevabını kaybediyorsun. Bu kaybını neyle telafi edeceksin? Aklını başına al, sünnete tabi olmanın kıymetini anla. Kardeşlerim, kim kimi seviyorsa ona benzemeye çalışır. Bu fıtratın kanunudur. Eğer biz Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı seviyorsak elbette ona benzemeye çalışacağız. Gücümüz ne kadarına yeterse ona benzemekte onun sünnetine tabi olmaktır. Ben de biliyorum, bütün sünnetlerine tabi olmaya gücümüz yetmez. Ancak gücümüz yettiği kadarına tabi olmalı, yetmeyen kısma da taraftar olmalıyız. Haydi tamam, sünnetin hepsine tabi olmaya gücümüz yetmiyor. İyi de sevmeye de mi gücümüz yetmez? Taraftar olmaya da mı gücümüz yetmez? Kıymetini takdir etmeye de mi gücümüz yetmez? Bunlara elbette gücümüz yeter. Üstadımız şöyle devam ediyor. Evet, sünnet-i seniyeye ittiba mutlaka gayet kıymettardır. Üstadımız insanları ve sünnete tabi olmanın kıymetini üç kısımda tahlil ediyor.
Birinci kısım, İslam'ın hakim olduğu zamanda yaşayan insanlar ve bunların sünnete tabi olması. Böyle bir zamanda ibadet etmek ve sünnete tabi olmak kolaydır. Zira umum zaten namazını kılıyor, ibadetini yapıyor ve takva sahibi. Böyle bir zamanda sünnete tabi olmak yine kıymetlidir. Ancak böyle bir zamanda sünneti yaşamak kolay olduğu için sevabı daha azdır. Üstadımız insanların ikinci kısmını şöyle beyan ediyor. Hususen bidaların istilası zamanında sünnet-i seniyeye ittiba etmek daha ziyade kıymettardır. İkinci kısım, bidatların istilası zamanında yaşayan insanlar ve bunların sünnete tabi olması. Sünnet-i seniye yok olmuş. Yerlerini bidatlar almış. İşte böyle bir zamanda sünnete tabi olmak öncekinden daha kıymetlidir. Öncekinin sevabı birse bunun sevabı ondur. Üstadımız üçüncü kısmı da şöyle beyan ediyor. Hususen fesad-ı ümmet zamanında sünnet-i seniyenin küçük bir adabına müraat etmek ehemmiyetli bir takvayı ve kuvvetli bir imanı ihsas ediyor. Üçüncü kısım, daha zor bir zamanda yaşayan insanlar ve bunların sünnete tabi olması. Bu zamanı sadece bidatlar istila etmemiş, ümmet de fesada uğramış. Ümmet öyle fesada uğramış ki, kendilerine alim diyenler sünnet-i seniyeye savaş açmış. Sünneti ders vereceklerine sünneti yok etmeye çalışıyorlar. Onların bu dersini dinleyen avam da onlara meyletmiş. Sünnete tabi olanlar küçümseniyor. Sünneti terk etmek bir kemal kabul edilmiş. İşte böyle bir zamanda sünnet-i seniyeye tabi olana Allahu Teala yüz şehit sevabı ihsan ediyor. Ve böyle bir zamanda sünnete tabi olmak ancak ehemmiyetli bir takva ve kuvvetli bir imanla mümkün. Manayı muhalifi takvası olmayanın ve kuvvetli imanı bulunmayanın sünnetten nasibi olmaz. Kimin sünnetten nasibi yoksa takvasının ve imanının azlığındandır. Cenab-ı Hak sünnetin kıymetini anlamayı ve yüz şehit sevabı kazanmayı kemali fazlından ihsan etsin. Amin.